Yani civarda bu ölçüde başka bir kale varlığı da yok zaten.
Evet.
Küçük küçük kaleler var, belki gözetleme kuleleri var ama bugün Bertiz olarak bildiğimiz coğrafyadaki en büyük, belki de yegane kale burası zaten. Ki kaldı ki hemen kuzeyimizdeki köyün adı da kale.
Yegane, evet hocam. Evet.
Köye de ismini vermiş bu kale. Muhtemelen o tarihi kayıtlarda günümüzden 800-900 yıl önce bahsedilen kayıtlarda geçen Bertiz zaten burasıydı. O dönem itibariyle de bugünkü o geniş coğrafyayı o dönem itibariyle de bu kaleden zaten yönetiyorlardı.
Çağlayancerit'i de göstereyim arkadaşlar. Cert, hemen şöyle burnumuzun dibinde. 5-6 kilometre kuş rakamımızda Bertiz Kalesi'nin.
Yani işte bir dönem Rumlar yaşamış. Sonrasında Ermeniler, Araplar, Türkler arasında buralarda sürekli mücadeleler devam etmiş.
Evet hocam, yanmamış.
Şimdi o dönem yani o 11. 12. yüzyıllar yani bu bölgede sürekli el değiştiren bir ortam var açıkçası. Ama en nihayetinde 13. yüzyılın hemen başında da artık burası Selçukluların egemenliğiyle birlikte bir Türk yurdu olmuş ama ismi baki kalmış.
Evet.
Yani bakın isim değişmemiş.
İsim hiçbir zaman değişmiyor.
Evet. Yani isme dair çünkü şeyler de var. Yani çok fazla söylentiler de var. İşte buradan geliyor, beri gel, tez gel, süt sağımıyla ilişkiler kuruluyor falan ama onların, evet, onların yazılı bir dayanağı yok.
Veya Orta Asya'da bir Bertiz isimli bir,
Yani olsa keşke bağlanabilse ama en nihayetinde de Bertiz isminin dayanağı dediğim gibi buradaki çayın, o coğrafi karakterin ismine dayanıyor.
evet.
Benim en azından erişebildiğim en eski kaynaklar burada o Bertiz çayının ismiyle ilgili kaynaklar. Bu da olması gereken bir şey zaten. Yani bu sadece bu Anadolu'ya has bir şey değil, bütün dünyada da. Yani coğrafi karakter isimleri, dağ isimleri, ova isimleri, yerleşim isimleri, şehirlerin isimleri, kalelerin isimleri korunmuştur genelde.
Evet. Kalıcı olabiliyor. Evet.
Evet.
Baki kalıyor.
İstanbul'da işte bunun örneği. Konstantinopol'da biz fethettik.
Ha, İstanbul.
Yani kısmen İslamlaştırdık aslında.
Evet.
İsmi tamamen değiştirdik demeyiz ama bize uyarladık. Kendimizi uyarladık. Ama o bile değişmemiş oldu.
Evet.
En nihayetinde isim baki kalmış oldu.
Azdan çoktan benziyor.
Evet.
Evet hocam. Kökenine sadık kalmış isim.
Evet.
Teşekkür ederim hocam. Başka ekleyeceğimiz bir şey kaldı mı?
Yani Bertiz çok güzel. Ben buralara nereden geldim onu söyleyeyim. Yani çok güzel bir coğrafya Bertiz. İnsan sadece çıkıp şu taşın üstünde oturup bu havayı soluyunca bile mutlu oluyor. Bertiz'in bu binlerce yıllık birlikteliği de hala devam ediyor. Bu da güzel bir şey. Yani bu kültürel süreklilik, aktarım da hala devam ediyor burada.
Aktarma, geçiş. Dinler değişse bile, kavimler, ırklar değişse bile hemen hemen çok yakın oluyor hocam.
Evet.
Yani coğrafya insanı şekillendiriyor mu desek Yusuf hocam?
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. İşte coğrafya kaderdir diye bir çok klasik bir söylenti var ya. Yani tekrar onu burada tekrar etmek önemli.
Evet.
Burada bu Zorlu ama bir yandan da bereketli coğrafyada insanlar ortak kaderi yaşıyorlar aslında. Bu zorluğu belki yüzlerce, binlerce yıldır burada çekmişler, buranın kahrını çekmişler.
Evet.
Ama burada benim esas anlatmak istediğim şey şuydu. Yani bu coğrafyanın zorluğu ve bereketi bir yandan da bir birlikteliğe sebep olmuş.
Bereketli. Hem zorluk hem bereket.
Yani insanların dertleri bir, sorunları bir aslında.
Evet.
Bu da bir dayanışmaya tahmin ediyorum sebep olmuş bu yüzlerce yıllık dönemde. Bugün bile artık 2025 yılının sonuna geliyoruz. Bir Bertizli birbirini gördüğünde her ne kadar köyleri farklı olsa da, günümüzde belki işleri farklı olsa, dünya görüşleri farklı olsa güzel de bir dayanışma içindeler. Ben örnek de alıyorum yani Bertizlerin bu özelliğini.
Teşekkür ederiz Yusuf Hocam.